Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pazılı börek yapacağız. Siz bunu ıslama, ıspanaklı, peynirli falan da yapabilirsiniz. Şimdi ben kendimi göstermek için kamerayı ayarlayıp geliyorum. Evet. Böyle. Açılacak mı bu? Vak vak. Vak vak. Şimdi ee, bunu onun şunu böyle yağladık. Yağlıyoruz. Böyle. Vak vak. Arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey var. Bir de bu bunları yuvarlarken gösterip zaten yağlıyoruz. İçine pazılarımızı koyacağız. Kesip fırınlayacağız. Şunları yuvarlamayı da gösteririz biz size bir. Sonra videomuzu kapatacağım. Çünkü çok uzun videoları siz de sevmiyorsunuz bence. Öyle. Bu arada bu da ıhlamur yaptık. Böyle. Baba bak bak. Sana bir şey sormak istiyorum. Baba bak bak. Bunların hamuru hangi malzemelerle yapılıyor?
Su, un, tuz, o kadar.
Oo, çok kolay.
Bak bak.
Herkesin evinde olan malzemeler. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın, unutmayın. Baba bak bak, onu yuvarlarken keşke gösterseydin bize.
Hı?
Keşke.
Göster.
Ben bir tane şimdi yuvarlayacağız sizinle. Ben nasıl yuvarlayacağım tek elle bilmiyorum. Bir tane şöyle hamurlarımız gördüğünüz gibi. Şöyle içe doğru katlıyoruz. Böyle dışındakileri içe doğru katlıyoruz. Şimdi ben bunu yapayım. Nasıl olduğunu göstereyim. Vak vak. Bu şekilde arkadaşlar böyle yuvarlak oluyor. Açılma aşamasını da sizlere göstereceğim. Eller birazcık unluyor, unlanıyor ama sorun yok. Sonra bunu tekrar açacağız. Pazılarımızı koyacağız. Siz peynir veya ıspanak da koyabilirsiniz. Biz pazı kullanmak istedik. Ispanak aynı tadı veriyor. Bu arada kamerada acayip güzel görünüyor. Baba bak bak. Rengi pazının. Normal rengine bakarsanız çok değişik. Siz bayağı güzel.
Öyle.
Olabilir.
Şimdi üst, üstüne koyuyoruz. Arkadaşlar durdurdum bir ara. Ee, birazcık çekemedim. Sürüyoruz. Değil mi? Baba bak bak.
Oraya koymuş olabilirim ama.
Baba bak bak ve anne bak bak konuşuyor. Üstüne.
Tamam.
Üstünü yağlıyoruz değil mi baba bak bak.
Evet canım.
Bitti. Pazı. Şimdi bak bak. Şimdi benle birlikte bir kapak fotoğrafı çekileceğiz. Kapak fotoğrafını çekiyoruz. Çektik. Bak fotoğrafını çektim. Bu şekilde. Biz daha devam edeceğiz. Öyle. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.